Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. İki parçadan oluşan pratik bir bluz modeli anlatacağım size. Ekstra kol ya da yaka örmek gerekmiyor bu model için. Kullanacağım ip videoda gördüğünüz ve fotoğraflarda gördüğünüz bluzu %100 koton iple ördüm. Herhangi bir markanın ipi, %100 koton ip kullandım. Şimdi normal bir ip kullanacağım. Bunu normal iplerle de yapabilirsiniz ama koton ip de daha sert bir ip olduğu için bu tip modeller daha düzgün duruyor. Onu da belirteyim. Şimdi ölçüyü nasıl alacağız? Zincirimizi çekiyoruz ve önden göğsümüzün etrafından ölçüyü alıyoruz. Yanlarda birer ya da ikişer parmak pay bırakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü tığ işi modeller zincirin üzerine örüldükten sonra biraz toplama yapar ve daralma yapar. Bu yüzden her zaman ölçüyü alırken yanlardan birer parmak ya da 1,5 yani 3-4 santim gibi bir pay bırakmanızı tavsiye ediyorum. Zincir oldukça gevşek çekiyorsunuz. Sert bir zincir olmasın ki üzerinde rahat çalışabilirsiniz. Şimdi ben küçük bir model üzerinde anlatacağım size. Dördün katları olsun zinciriniz tam denk gelebilmesi için. Öncelikle zincirin üzerine temel bir sıra oluşturuyoruz. Temel sırayı şu şekilde oluşturacağız. 1, 2, 3 zincirle başlıyorum. Zincir boşluklarının içine normal ikili trabzan yapıyorum ki başlangıç toplama yapmasın, biraz daha düzgün dursun diye. Yarım trabzan da yapabilirsiniz, ikili trabzan da yapabilirsiniz benim yaptığım gibi. Her bir boşluğa dördün katları olacak şekilde trabzanlarınızı yapıp bu sırayı bitiriyorsunuz. Siz upuzun bir zincir üzerinde ilk sırayı trabzan olarak çalışıyorsunuz. Ben küçük bir model üzerinde gösteriyorum dediğim gibi. Şimdi modeli anlatmaya başlayacağım. Trabzan sırasının üzerine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpi 2 defa doluyorum ki bu uzunluklar yüksek olsun modelde. Ama siz daha alçak uzunluk istiyorsanız tek sefer dolayıp ikili trabzan yaparak da örebilirsiniz. Sonrasında bakın bir ikinci trabzanın sol üst köşesinde 3 seferde yukarıya çıktığınız trabzan yapıyorsunuz. Araya bir zincir, 2 defa doluyorsunuz. Aynı boşluğun içine yine 1, 2, 3 seferde yukarı çıktığınız trabzan yapıyorsunuz. Aralara 2 zincir, 2 defa doluyorsunuz. Ve bakın 1, 2, 3, dördüncü boşluğun içine 3 seferde yukarı çıktığınız bir trabzan, tek zincir, aynı boşluğun içine 3 Seferde yukarı çıktığınız trabzan. Tekrar 2 zincir, 2 defa doluyorsunuz. 1, 2, 3, 4. boşluğun içine. Bu şekilde bir üçlü trabzan, bir zincir ve üçlü trabzan yapıp bırakıyorsunuz. Tekrar araya 2 zincir, metodu sıra sonuna kadar 4. boşluklara batarak tekrar ediyorsunuz. Şimdi bakın sondan 2 önceye V şeklindeki boşluğu yaptık. Son trabzanı yapmak için sıra sonlarında hep bir tane zincir çekiyorsunuz. 2 değil, bir tane zincir çekip 2 defa doluyorsunuz. Sıranın son noktasına buraya 3 seferde yukarı çıktığınız tek bir trabzan yapıyorsunuz. Bakın bu kenarların düzgün görünmesi için, burada bir dikiş payımız olsun diye burada ve burada. Başlangıçlar ve sonlar V boşluk değil, sadece böyle dikey trabzanlar şeklinde. Şimdi asıl bu sıra bundan sonraki bütün sıraları anlatacak size. Şimdiki sırada uygulayacağım metodu bundan sonraki tüm sıralarda uygulayacaksınız. Bu sırayı izlerseniz, hiçbir sırada iyi izlerseniz hiçbir sırada şaşırmayacaksınız. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa doladım, döndüm. Şimdi bundan sonra bu V boşlukların orta noktasında çalışacağım. Bakın V boşluk orta noktasına battım. 3 seferde yukarı çıktım. Bir zincir, 2 doladım. Aynı boşluğun içine, V boşluğun içine bir tane daha üçlü trabzan yaptım. 2 zincir, 2 defa doladım ve yine bu boşluğun içine bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. 2 zincir, bir trabzan. Bütün sıralarda bu sırada uyguladığınız metodu uygulayacaksınız. Nereye kadar? Kol altına gelinceye kadar. Kol altından sonra kolları çıkarabilmek için farklı bir metot uygulayacağız. Kol kesimi yapmayacağız. Bakın son artık V boşluğumuzu yapmak için buraya geliyorum. Bir zincir, aynı boşluğa tekrardan batarak böyle ilerliyorum. Sıra sonunda ne demiştim? Sadece bir tane zincir, 2 doladım ve son noktaya, böyle son tepe noktaya 3 seferde yukarı çıktığım trabzanı yaparak bitiriyorum. Böylelikle kenarlar düzgün bir görüntü oluşturuyor ve dikerken ya da iki parçayı tığla birleştirirken işiniz kolaylaşıyor. Bundan sonraki metodumuz hep aynı. 4 zincirle yukarı çıkıp V boşlukların içini V boşluklarla doldurmak. Şimdi kol altına kadar bu metodu ilerletin.
Evet, başladım. Bakın böyle. Buradan buraya kadar ben yaklaşık 23 santim kadar ördüm. 22 santim pardon. Daha uzun örmek istiyorsanız, hani kısa yapmayın daha uzun yapayım diyorsanız biraz daha fazla örebilirsiniz buradaki ölçüyü. Şimdi kol çıkaracağız. Kol çıkarmak için, yani benim yaptığım boyutta bir kol istiyorsanız bunun için anlatacağım. Ama daha uzun istiyorsanız, yani şuraya kadar falan istiyorsanız üzerinizde ölçerek zincir sayısını arttırabilirsiniz. Zincir sayısını 4'ün katları olarak ayarladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 28 tane zincir çekeceğim. 28 tane zincir çektim. Şimdi bunu kesiyorum ama öncelikle şunu söyleyeyim. İpiniz daha ince ise ve daha ince bir tığ kullanıyorsanız, mesela merserize bir iple örüyorsanız buradaki zincir sayısını 36 yapın 4'ün katları olarak. Biraz daha arttırın zincir sayısını. Çünkü ip ince ise daha kısa olacaktır çektiğiniz zincir. İpiniz kalınsa biraz da daha kısa, 24 tane yapabilirsiniz. Buradaki ipi kestikten sonra şöyle çıkarıyorum. Buraya bırakıyorum artık. Diğer bir uca geçiyorum. Şu uca geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, yine 28 tane. 28 tane zinciri çektim. Bu arada çektiğiniz zincirleri gevşek olmasına dikkat edin. Sıkı zincir çekmeyin. Üzerinde çalışması zor olur çünkü. 1, 2, 3, 4 zincirle yukarı çıkıyorum. Başlangıç noktamı tutuyorum. 2 defa doluyorum. Bir atlıyorum. Şuraya. Başlangıçta. Başlangıç noktamdan itibaren noktama batmıyorum. Onun solundaki noktaya batıyorum. Yukarı çıktım. Şimdi tekrar bir zincir çekip iki defa dolayıp aynı boşluğun içine 3 seferde yukarıya çıktığım bir trabzan yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. 2 defa doluyorum. Metot hep aynı. 1, 2, 3, 4. boşluğa tıpkı en başta yaptığım gibi 4. boşluklara V şeklinde kafesler oluşturarak aralara bir zincir çekip aynı boşluğun içine batıyorum. Bakın V şeklini verebilmek için. Tekrar yine 2 zincir çekiyorum, doluyorum. 1, 2, 3, 4. boşluğun içine.
Bir zincir, aynı boşluğa böyle başlangıç şu noktaya gelene kadar örüyoruz. Benim gibi 28 zincir çektiyseniz bakın birinci V boşluğu, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve sonuncuyu iki zincir çekerek şöyle başlarda bir yere, şuralara artık tam kesişme noktasına batıyorum. Siz de böyle yapın. Sonuncuyu şu şekilde 1, 2, 3, 2, bir zincir, 2 dolayarak tekrar bir trabzan yapıyorum. Ve iki zinciri çekiyorum. Bakın şurayı atlıyorum. Şurada başlangıcı atlıyorum. Direkt V boşluğun içine tekrar yine modelimizi yürüterek V'nin içine V yaparak ve aralara iki zincir çekerek modelimizi aynı şekilde sıra sonuna diğer zincirli bölüme gelene kadar yürütüyorum. Gördüğünüz gibi buradan başladım, böyle geldim ve buraya kadar ördüm. Şimdi şuraya batacağım ilk V şeklindeki iki zinciri çektikten sonra V boşluğumu şuraya batıyorum. Hemen bitimine bir zincir. Zaten zincirleri gevşek çekmiştik. Üzerinde çalışması kolay olsun diye. İki tane zinciri çektikten sonra yine 1, 2, 3, 4. boşluğun içine V şeklini verecek kafeslerimizi yapıyoruz. İki zincir, dördüncü boşluğa. Yine buraya toplamda 7 tane. Böyle sayıyorsunuz şuradan itibaren. 1, 2, 3, 4 tane daha yapacağım. Yani başlangıçta kaç tane yaptıysanız bu 8'de olur, 9'da olur, çektiğiniz zincir sayısına göre değişir. İki tarafa da eşit oranda V yapmanız önemli. Sıranın sonuna geldim. 7 tane yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum, 2 doluyorum ve sıranın sonuna batıyorum. Böyle arada bir boşluk bırakarak ya da bırakmayarak nasıl denk geldiyse. 1, 2, 3, 4 zincir çekip yukarı çıkıyorum ve modeli normal burada nasıl yürüttüysem bundan sonra aynı şekilde başlangıçta 4 zincir çekip en son noktada da bir trabzanla bitirerek sıraları, aralara da her V boşluğun içine yine bakın şimdi yaptığım gibi bir V oluşturarak böyle İlerleyeceğim. Modelimi baştan sona kadar, yani o 28'er zincir çektiğim yerden başlayarak diğer 28 zincir çektiğim yerin sonuna kadar giderek sürdürüyorum. Bakın buradan başlayacağım. Böyle gidiyorum. Böyle gidiyorum ve buranın sonuna kadar, sona da bir tane trabzan yapmayı unutmuyorsunuz. Şuraya V şeklini verdikten sonra şu son noktanın tepesine bir trabzan yapıp 4 zincirle yukarı çıkıp tekrar V'leri oluşturuyorsunuz. Baştan sona böyle bu şekilde giderek artık kolları gövdeyle birlikte örmüş olacaksınız. Evet, bahsettiğim şekilde boydan boya örerek şuradan şuraya 20 santim kadar ördüm. Şimdi yakanın düzgün durabilmesi için buraya bir trabzan geçişi yapacağım. Yarım trabzan da olabilir, ikili trabzan da olabilir. Kaç sayıda battığımı boşluklara göstereceğim. Fakat şöyle bir şey, biraz dar olduğunu düşünüyorsanız modelinizin, mesela yaptınız, üzerinize dar olduğunu düşünüyorsunuz. O zaman şöyle bir pratik çözüm var. Sadece şu yan tarafa, şu aralara ikişer ya da üçer tane trabzan yaparak, ikili ya da üçlü, çok darsa üçlü yapın. Trabzan yaparak şurayı şöyle geçerseniz doğal bir genişleme yaşarsınız. Şöyle bir yarım santimlik ya da bir santimlik genişleme olur her iki tarafta da. Ben üzerimde deneyeceğim. Eğer bir daralma varsa, şurada dar olmuşsa şu iki tarafa da şuradan aşağı, hemen koltuk altından aşağı trabzan yapacağım. Ve o şekilde dikeceğim yanları. Şimdi buraya trabzanı yaptıktan sonra öncelikle omuzdan birleştirme yapacağım. Omuzdan birleştirirken şu kol altından itibaren şöyle şu kadar, şuradan şurayı dikeceğim ya da tığla birleştireceğim. Ve aynı şekilde buradan itibaren yine burayı. Burada önemli olan her iki tarafta da eşit kısmı birleştirmek. Yani sayacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kaç tane ise burada da o kadar yeri birleştireceksiniz. İki tarafı eşit birleştirip ortada yaka boşluğu bırakacaksınız. Yaka boşluğu sizin tercihinize göre değişir. Kimi daha dar yakadan hoşlanır, kimi geniş yakadan ya da düşük omuz yapabilirsiniz geniş tutarak burayı. Omuzunuzdan düşer, o da yaz ayında şık bir hava verir. Sonrasında yaka birleştirdikten sonra her iki tane parçayı da, iki parça olacak çünkü aynısından iki tane öreceksiniz. Üst üste koyacaksınız ve şu yanları birleştirdikten sonra kazağınız giyilecek hale gelecektir. Burada kaç yumak gerekiyor? Böyle small beden için 3 yumak, yani 300 gram ip yeterli olacaktır. Medium ve large beden için artık yumak sayınız çoğalmaya başlar. Her bir beden ölçüsü için biraz daha yükselecektir harcamanız gereken yumak miktarı. Şimdi buralara trabzanı nasıl geçeceğiz onu anlatayım.
1, 2, 3 tane zincir çektikten sonra şimdi ben şöyle yapacağım. Şuraya bir tane trabzan yaptım. Başlangıcı böyle başlıyorum. Ortaya bir tane trabzan. Bu ara boşluklara 1, 2 tane. Tekrar yine şuraya da yapabilirsiniz, ortaya da yapabilirsiniz. Ben buralara yapmayı tercih ettim. Şu başlangıcın üst noktasına, sonra ortaya bir tane. Ara boşluklara, iki zincir çekmiş olduğumuz boşluklara ikişer tane. Metot bu. Önce şunun tepe noktasına bir tane, boşluğa bir tane, aralara iki tane. Evet, böyle bakın üzerini trabzanla geçtim. Aşağıda diğer parça var. İki tane birbirinin aynısı olan parçayı örmüştüm. Şimdi yaka kısmını birleştireceğiz. İkisini üst üste koyuyorum. Bakın böyle iki büyük parça. Karşılıklı bölümleri birbirine denk getiriyorum. Ve motif birleştirir gibi karşılıklı bölümleri birbiriyle birleştireceğim. Bu şekilde bakın boşlukların içinden tığımı geçirerek yaka açıklığını ne kadar istiyorsam ortada dediğim gibi iki yanı eşit oranlarda birleştirerek yaka kısmını oluşturuyorum. Omuzları birleştiriyorum. Bu şu an kol kısmı. Kol tarafındayım.
Bakın şuralara omuz ve kol kısımlarına trabzanları geçtim, birleştirdim. Ortada bir yaka boşluğu bıraktım. Kol kenarlarına da yine aynı şekilde her bir boşluğun içine üçer ya da ikişer trabzan, bazılarını üç, bazılarını ikişer trabzan yaparak kol kenarlarının düzgün durması için trabzan geçtim her iki tarafa da. Sonra bunu böyle katlıyorum. Yanlardan dikiyorum. Kol altından, bakın şuradan başlayarak birleştirme ya da dikiş yapıyorsunuz buraya kadar ve bitmiş hale geliyor bluzunuz. Dediğim gibi eğer baktığınızda size dar olduysa şu kenarlara trabzan geçebilirsiniz. Kollar dar olduysa alta 1-2 sıra trabzan geçip kolları o şekilde birleştirebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone olmak için sağ alttaki abone ol tuşuna basabilirsiniz.